Sayın Kaymakamım, İzmir'den, Manisa'dan, civar ilçe ve beldelerden bu güzel etkinliğimize katılan çok sevgili sanat dostları, sevgili sanatseverler, çok değerli konuklar, hepinizi en içten duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şiir ikindilerimizin kırk sekizincisinde yeniden birlikte olmaktan, bu güzel etkinliği sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyduğumu öncelikle belirtmek istiyorum. Aslında böylesi günlerde dert ettiğimiz konuları, sıkıntıları konuşmaktan pek de hoşlanmıyorum. Ancak bunları konuşmadan da olmuyor. Bir kez daha bilmenizi isterim ki Salihli'nin barışı, şiiri, sanatı seven insanları olarak bizler, ülkemizin içinde bulunduğu bu zor şartlar ve her gün televizyonlarımızın başında bir film gibi izlediğimiz şehit cenazeleri ve savaş söyleminden derin üzüntü duyuyoruz. Dizileri bile yasaklamayı düşünen despotik yönetim anlayışından elbette kaygılanıyoruz. yirmi dokuz Ekim'de kuruluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümünü büyük bir katılımla ve coşkuyla kutladığımız laik cumhuriyetimizin kazanımları uğrunda savaşın verdiğimiz ulus olma bilinci kayıp mı oluyor tasasından kendimizi alıkoyamıyoruz. Çünkü Cumhuriyeti kuran irade, eşitlik, özgürlük, kardeşlik ilkelerini şiar edinmiş ve bizlere de bunu miras bırakmıştı. Eğer bu ülkelerimiz, bu ilkelerimiz yara alırsa çıkışı nerede arayacağız? Bir arada nasıl duracağız ve kimler belirleyecek geleceğimizi? Bizleri bir arada tutan temel ilkelerden ödün verirsek, Büyük Atanın yurtta barış, dünyada barış ilkesini doğru algılayamazsak, komşularımızla bir savaşın eşiğine gelebiliriz.
Salihi'de Selahattin Aydın oldular.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ben tek ve uzun bir şiir okuyacağım. Ama bu şiiri okumadan önce sevgili Tuğrul Keskin'in çok beğendiğim bir şiiri vardı. Adı Acılarınıza Dönün Şiir Oradadır. Ben de bundan esinlenerek size şunu belirtmek istiyorum. Ben de acılarıma döndüm ve bu şiiri yazdım. Abimin hayata şiirleri. İlk kendimden ayrıldım. Yolları buzlu bir şehrin ağaçlarına bırakırken gençliğimi, sustuğumu anladığımda dilim benim değildi. Sevgilim, suskunluğumu aldırma. Öyle yorgun konuşuyorum ki aslında. Aklıma en çok ölüm geliyor. Sen sonra. Bu yatak ve dört duvarında sensizliğin her köşemde ben varım. De ki özlemiyorum seninle bir kuşun soluğunu duyarkenki sevişmelerimizi. Öyle suçlandım ki bağışlanacak bir ömrüm bile yok. Şimdi usulca yorulmayı öğrendim, çok derin susuyorum. Çok. Anne, beni bağışla. Öldüğümde bir dua okumadım diye kızma bana. Tutsa dilim, tutsa ellerim, açılsa bir sarmaşıkla göklere açılsa. Bu
E, merhabalar hepinize. İlk defa Salihli'de bulunuyorum. Salihli halkının methini çok duydum. E, fakat katılım konusunda biraz abarttıklarını düşünüyordum açıkçası. E, öyle değilmiş, görünce hak verdim. Bu bir direniş biçimi. Farkında olun ya da olmayın, bu bir direniş biçimi. Bizim burada olmamız, sizlerin orada olması. Bu çok anlamlı bir e, direniş biçimi. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizler buraya gelirken aslında e, plastik bir şeyleri itip, naylondan olan bir şeyleri itip yerine ahşap bir şeyi tercih ediyorsunuz ve o yüzden buradasınız. O yüzden çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Ben de e, iki şiirimi okuyacağım sizler için. İlki Yeni Dünya.
Ben o taşları aldım, sayarak dizdim içime. Sonra sizi. Evler öyle dardı Beyrut'tan çok. En az elleriniz kadar. Olmak için söze ihtiyaçları yoktu. Biz deyince oluyorduk. Olmayanlar da vardır, doğrudur. Şu köşe başları, evet şu orta yeri modern şehirlerimizin olmayanlarla doludur. Bir yeri derken çoğaltmaya korkan adamlar tanıdım. Onlar dediler, öyle köşelerde bekleme sözün sana gelmesini. Biri, masayı devirelim dedi üstümüze. İşte eşyanın zaferi. Ben o masalarda size hep açan kayısı çiçeğim. Gördüğümden değil ama tembihlendim orman tarafından. Dedim, senin bu ellerinin başı neresiyse oraya gitmeli. Kalktılar masadan. Yeni bir dünyaya yeteceğimizden emindim. Hiçbir şeyden değilsem de kabuğun sonrasından. Sizden sonra olunur muydu? Öyle çok yoktum. Kimler istedikçe inanmıştım olmamaya. Bir hiçe ikna olacaktım ama bilseniz. Yeni bir şeyler gibi davransanız bana ve rüzgara. Vadinin alışmasındaki F sesi gibi değil. Kuşları bilmek belki, hiç değilse göktekileri. Toprak çoğalsın diye yerde bulmak kendini. Ağzının büyümesini beklemek iyiler için değil. Sanki yeni deyince koklayacaksınız beni.
Hepinize selamlar, saygılar. Sayın Başkanıma, Tuğrul Bey'e, bütün şiir severlere saygılar, selamlar. <clears throat> Erik ağacı çiçek açıyordu. Şeytana uymuş yağmur yağıyordu. Yağmur şeytana uymuş yağıyordu. Gülü koklasam solacak, dokunsam ölecek sanıyordum. Çingene kızına şiirler okuyordum. Şiirler alıp başkasına kaçıyordu. Erik ağacı çiçek açıyordu. Yıldızsız bir akşam gibi tetikteydim. Kimliğim düşmüş diye üşüyordum. Birini öldürüyorlardı sokakta. Ansızın sönüyor sokak lambaları, ardına kadar geriliyordu perdeler. İçeride insanlar oyun oynuyorlardı. Okey, pokey, bridge oynuyorlardı. Bar oynuyorlardı, satranç oynuyorlardı, evcilik oynuyorlardı, birbirleriyle oynuyorlardı. Oynattıkça oynatıyorlardı. Erik ağacı çiçek açıyordu. Sokakta ölen bendim. Katil bendim. Bir bakıyordum kurbanıma, onu ölümünden başka hiçbir şey anlatamıyordu. Yaşadığı hayat bile. Bir bakıyordum katilime, siliyordu yüzündeki kanı, dalıyordu insanların arasına.
Her şey birbirine karışıyordu. Şarkılar şiirlere karışıyordu. Yalnızlıklar kalabalıklara karışıyordu. Kör adamların odalarında eşyalarının yerlerini önceden belirlemeleri gibi ve eşyalarını önceden belirledikleri yerlere koymaları gibi yarın bulabilmek için aynı yerinde bir tarafa katilini, bir tarafa kurbanını elimi vicdanıma koyuyordum. Erik ağacı çiçek açıyordu.
Daha çoğalsın. Ayvalık'tan alkışlarımızla elbette Tuğba Kılıçdaroğlu'na alıyorum. ODTÜ, özür dilerim elbette. Elbette özür dilerim. Üniversitenin adını yanlış dedim ama olsun.
Şimdi Tuğrul e, üç ayrı oturma köşesi düşündüğü için ben de üç şiirle üçünü de kullanmayı düşündüm buraya gelirken. Ben e, otuz dokuz yıldır şiir yazıyorum. otuz beş yıldır yayınlıyorum. Çok önemli değil bu süreler ama e, şiir bana kendi şiirim olarak çıktı ama genelde şiir hakkında bir şeyler öğretti. Şiirin hallerini arz edeceğim. Kimi zaman şiir bir büyüdür, bir tılsım, gerçek ve gerçeküstünün buluştuğu bir ilham, bir yıldırım. Taş da çürür. Böyle dedi kaya mezarını temizleyen Rüstem Usta. Taş da çürür. İncir kokuşlu dar sokakları aştınsa görmüşündür. Kıyıda küçük bir çocuk taş atıyor suya. Taş da çürür. Eğil biraz, paslanmış kıyı babasına tutunarak sark, suyla rıhtımın birleştiği yerlere bak. Taş da çürür. Kumsalda çam tahtasını astarlıyor sandalcı baba. Çocuk büyümüş, yüzmeyi biliyor, denizle oynamasını da. Yüreğin çürümez, gözyaşları işlemez, kurşunlarınız da. Taş çürüsün. Yine bu coğrafyadan Kimi zaman bir duygu, küçücük, boğazda düğümlenen, sıradan, kalıcı ama kendisi çoğalan, ama yine de size ait olan bir şeydir şiir. Dayım İbrahim Fotocan için. Dayım gül takardı gömleğinin yakasına.
Masamı andırıyor, çalışma masamı. Kendimi orada daha rahat hissedeceğim izninizle. Attila İlhan'la ilk karşılaştığımızda Abdülkadir ezberinde kaç şiir var diye sormuştu. Ben de zebahiri kurtarmak için "Valla üstadım bir iki şiir var" dedim. Bana cevabı şu oldu. Abdülkadir, sen de bilirsin ki şair şiirini sadece kalemiyle değil, etiyle, teniyle, ruhuyla yazar. Dolayısıyla şairler şiirlerini ezberlemeli. Ama şiir yazmak ne kadar nasip kısmet işi ise ezberlemek de öyle bir şey olsa gerek. Bu anlamda biraz önce ezbere şiirlerini okuyan arkadaşları <laughs> oturduğum yerden kıskanarak izledim. Ama ben Attila İlhan'a şunu diyemedim. Üstadım biz de bir zamanlar şiirlerimizi ezberlerdik. Bizim de öyle dönemlerimiz geçti diyemedim. Evet, benim de öyle zamanlarım oldu. Lise öğrencisiyken şiirler yazmaya, şiirleri aşk mektubu sanmaya başladığım yıllardı. Son yazdı, yazdığım şiirleri ezbere okuyamam da o yıllardan kalan şiirlerimi rahatlıkla ezbere okuyabilirim. Hatta şimdi içimden geldi, biraz önce düşünürken ya birkaç cümle etmeliyim, ne demeyeyim derken aklıma geliverdi. Karım da burada, aranızda, bütün cesaretimi toplayarak <laughs> o yıllarda aşık olduğum komşu kızına aşk mektubu niyetine yazdığım bir şiir mesajlaşıyor. Bizim kuşaktakiler, benim yaşımdakiler çok iyi bilir. Biz mektuplarımızı kibrit kutularının içine koy. Kızın annesi ilgi alanı veya o alan dışında olduğu zamanları kollar ve bu bahçeden o bahçeye tak atardı. Ben komşu kızına e, aşk mektubu niyetine attığım şiiri sizinle paylaşmak istiyorum.
Kısacık ama bana göre yoğun aşk mı? O komşumuz olsa, duvarlarımız bitişik olsa, ne güzel komşu kızı derim. Dudakları bal olsa, kiraz olsa, komşu hakkı haramdır ama yerim de yerim.
Bana da bir ödül vermişsiniz. Bu beni çok onurlandırdı, mutlu etti, sevindirdi. Ee, ödüllerimi koyduğum kütüphanemin bir köşesinde Salihli'den aldığım bu ödülü de en azından baş köşede değerlendireceğim. Ee, beni bu onura layık gördüğünüz için size teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Olamadığım için, ödül günü Salihli'de olamadığım için hepinizden özür diliyorum. Söz veriyorum, ileriki günlerde bunu telafi edeceğiz. Saygılar, sevgiler, başarılarınızın devamını diliyorum. Hoşça kalın.